Evet, Utku ve ablası şu anda alışverişte.
mister D.
Ne yapıyorsunuz?
Patlamış oyun oynuyorum ben.
Aa, çok güzel bir oyuncak değil mi? Aslında o kalemlik değil mi Utkucuğum?
Evet. Bak bu da hesap makineliymiş.
Ne gösteriyor Ayça bize?
Düğmeli böyle.
Bakalım.
Burada şu düğmeye basınca hesap makinesi böyle fırlıyor.
Hmm.
Burada kalem tıraş.
Ne peki o? Kalemlik mi?
Evet, böyle açılabiliyor üstten. Ben de bunu istiyordum ama kalmamıştı.
Hmm, hesap makinesi, kalemlik.
Çünkü kız kız versiyonu kalmamıştı.
Evet.
Erkek versiyonu var.
Burada. Evet Ayça'cığım.
Pullu kalemler.
Neyi beğendin?
Bunlar çok güzelmiş.
Evet. Utku ne yapıyor orada?
Utku orada kalemliklere bakıyor.
Bakalım Utku'ya.
Kalem tıraşlar da varmış.
Bana bak. Bana bak. Buna.
Neye bakalım Utkucuğum? Aa, o da çok güzelmiş.
Bak Utku.
Bakalım.
O şöyle.
Ha ben...
Bu da kalem kutu. Gösterelim. Böyle açılabiliyor. İçine kalemleri diziyorsunuz.
Hı.
Sonra burayı kapatıp e, buradan kalem tıraş çıkıyor. Kalem tıraşı buradan açıyorsunuz. Burası kapalı kalıyor.
Hmm.
Buradan burayı açıp boşaltıyorsunuz. Burası öylesine süs niyetine yapılmış. Arkası da açılıyor. Sonra burada da çarpma işlemleri yazıyor.
Evet.
Çok gözükmüyor.
Gerçekten mi?
Evet ama kopya.
Bak buna, buna bak.
<laughs>
Bunu alalım mı?
Ondan var evde Utkucuğum.
Aldım.
Hesap makinesi.
Evet.
Hem de iki tane.
Evet, iki tane kocaman.
Kocaman. Biri küçük, biri büyük.
Hayır, bir tane daha alalım mı? Bir daha, bir daha.
<laughs> Tamam alalım.
Bak. Bakın arkadaşlar, biz önceki mister D'ye gittiğimizde bunun aynısını almıştık.
Hı hı.
Şu an evde benimki. Hatta videosunu da çekmiştik.
Evet.
Bak bunu alalım bir daha, bir daha alalım mı?
Alalım.
İkisiyle aynı.
Oo, burada çeşit çeşit Utku kalem tıraşlar var burada. <laughs> Hep kalemlik gösteriyor Utkucuk.
<laughs> Önünü göster. Böyle denizli.
Aa, çok güzelmiş.
Arkadaşımda da aynısı vardı.
Evet. Neye Utku?
Ama
Aa, arabalı kalem tıraş. Çok mu güzel? <laughs>
Aa. Bakın hem sulu hem de simli bir kalem. Bu da tükenmez. Ama kapağı açık olduğu için bitmiş.
Ya bunun kapağı bitmiş. Bunun da
Bu da simli ama bunun kapağı takılı. Bu sefer bu da simli.
bunun kapağı, bunun kapağı var. Bunun kapağı var.
Garaj seti. Çekici.
Onu biz aldık.
<laughs> Onu biz aldık.
Aa, bak bir şey göstereceğim kamera. Nereye? Bak. Evde var bunda.
Evet var.
Evde var. Yeni aldık.
Hadi başka yere.
Başka eve.
Çok tatlılar. Bunlar çanta.
Utku elindekini bana ver istersen sen de oyna.
Ah, bak hayır.
Sarıl.
Ay bunu ben.
Tamam bunu da al. Bunu da onu da al.
Hayır bunu evde var.
Bak abla ne güzel oynuyor.
Evde var bunda. Evde var. Evde var. Evde var.
<laughs> Evde var.
Evde var. Bunu alalım.
Deniz kızı kediciği. Yumuşacık.
Ayça ne güzel oyuncaklar buluyor bak.
Hadi şimdi başlayalım.
Peluş oyuncaklar.
Burada taçlar.
Burada toplar, burada taçlar.
Aa, benim aynı tacım. Tarak.
Bak. Tarak evde varmış.
Yıldızlı tarak. Simli.
Bakalım. Biraz yavaş hareket ettirelim anneciğim. Hı.
Deniz kızlı.
Evet. Evet, Utku aldığını çok güzel tekrar yerine takıyor.
Ben de.
Aferin sana Utkucuğum.
Hadi başka şeyler. Yerler var.
Bunu evde çalıştırabiliriz. Evde.
Anlık var. Aa, deniz kızlı anlık.
Evde.
Burada taralar.
Wow.
Ağaç yıldızı. Ağacın tam tepesine asılıyor bunlar.
Aş yıldızı. Aş yıldızı bak.
Ne buldun Utku?
Aş yıldızı buldum.
Aşk yıldızı.
Ağaç ağaç.
<laughs> Ağaç yıldızı.
Ya koyulmuyor. Ha.
Hmm.
Bunu
He.
<laughs>
açacaksın. Aa.
Simli çoraplar. Böyle asıyorsunuz siz.
Çoraplar.
Evet.
Kırmızı çoraplar. Nereye koyabilirim şimdi? Buraya. Buraya. Bunu havaya kaldırıyoruz. Bunu buraya kaldırıyoruz. Şöyle bunu havaya Biliyorum.
Utku, Utku buraya gel. Burada bir sürü...
Ben de
Aa, bunun kapağı vardı ama kırık. Kırık.
kapağı yok.
Kırılmış burası.
Burada da kırık. <laughs>
Bunun kapağı var.
Benimki de kırıldı. Aynısı bende de var.
Oo.
Tatlıymış.
Bu çok büyük. Bu çok büyük. Çok büyük bu. Bu çok büyük.
<laughs> Bak o böyle açılıyor.
Evde var benim de. Bende var.
E, senin suluğun var. Yukarıda da bir sürü suluk var.
Evet, Utku suluğu yerine yerleştiriyor bak. Aferin Utkucuğum.
Bunlar da çok güzel bir arkadaşım da vardı. Hadi şimdi buraya. Burada bir sürü beslenme kutuları var. Arabalı. Buraya mı? Korkuttun beni. Bunlar boya şeyi. Buraları boya sürüp şey yapıyorsun.
Alalım mı?
Aa, ben bunu biliyorum. Bu bir yelpaze. Çiçekli pembe. Ayrıca altında da çiçek şeyi var. Böyle yelpaze.
Nereye gidiyoruz Utku?
Ablanın yanına.
Nerede ablacığım?
Bu da. Ne?